Facebook'ta izlenme sayınızı yükseltmek sandığınızdan çok daha kolay. Facebook'ta izlenme nasıl yükseltilir? Facebook izlenme sayısı nasıl artırılır? Facebook ücretsiz izlenme aracı nasıl kullanılır? Size bugün bunu gösteriyorum arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes Facebook ücretsiz izlenme aracını kullanabilecek. Arkadaşlar, anlatacağım site sayesinde Facebook ücretsiz izlenme aracı dışında ekranda yer alan diğer tüm araçları da kullanabileceksiniz. Aynı şekilde diğer tüm sosyal medya platformları için de ücretsiz araçları kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde şifre istemiyor arkadaşlar. Tamamen güvenli ve şifresiz şekilde bu ücretsiz araçları kullanabilirsiniz. Uyarılarda da yer aldığı gibi bu aracı kullanabilmek için profilinizin herkese açık olması gerekmektedir. Eğer profiliniz gizliyse gönderim yapılamaz. Profilinizin herkese açık olduğundan emin olun. Ayrıca site üzerinde yer alan tüm görevleri doğru ve eksiksiz yaptığınızdan emin olun. 24 saat sonra tekrar Facebook ücretsiz izlenme aracını kullanabilirsiniz. Beklemek istemiyorsanız site üzerinden ücretli ve kaliteli paketlere göz atmanızı öneririm. Tüm siparişler otomatik işleme alınmaktadır. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olup kullanıcı adını yoruma yazanlara da hediyem olacak. Google'dan takipçi satın aldım.com sitesini ziyaret ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada Facebook paketleri var. Buradan beğeni, takipçi, izlenme ve yorum gibi birçok paket satın alabilirsiniz. Ücretli paketler hem daha kaliteli hem de uygun fiyatlı olduğu için göz atmanızı öneriyorum. Birçok pakette telafi sağlıyoruz. Bu nedenle kesinlikle ücretli paketlerimizi de denemenizi tavsiye ederim. Ücretsiz araçları kullanmak için ücretsiz araçlar menüsünden Facebook ücretsiz izlenme sayfasını buluyorum. Bu bölümde görevleri tamamladıktan sonra kullanıcı adı ve istediğim miktarı yazıp gönder butonuna tıklıyorum. İşlem bu kadar.